Gumball, yarın okul gezisine gideceğiz değil mi? Gideceğiz Darwin. Tamam o zaman akşam erkenden yatalım. Yarın e, piknik yapacaktık Ayasofya gezisinden sonra. Ne getirelim sence Gumball yiyecek olarak? Bence şöyle yapalım Darwin. Ben sarma yaparım, sen de kek yaparsın. Onları getiririz pikniğe. Tamam Gumball, ben çikolatalı kek yaparım, sen de sarma yaparsın, anlaştık mı? Anlaştık Darwin. Oh be, sonunda çikolatalı keki ve sarmayı yaptık Darwin. Evet Gumball, şimdi bunları dolaba koyalım. Yarın pikniğe götürelim, unutma sakın. Tamam Darwin, hadi buzluğa koyalım. Zaten sonra yatacağız. Tamamdır, dolaba koyduğumuza göre artık yatabiliriz Gumball. Tamamdır Darwin, hadi odamıza gidip yatalım. Evet öğrenciler, şimdi Ayasofya gezisine gideceğiz. O yüzden e, herkes otobüse binsin, gidiyoruz Ayasofya'ya. İşte geldik Ayasofya'ya. Vay canına, uzun kuyruk, gerçekten çok güzelmiş bu cami. Aslında bu cami değil Gumball, bu müze. Neyse hadi çocuklar, kahvaltınızı yaptınız mı?
Yaptık hocam.
Tamam o zaman evde kahvaltı yaptığınıza göre müzenin içine bakalım mı?
Bakalım hocam Ayasofya Müzesi'nin içine.
Hadi o zaman. Ayasofya gezisi güzel miydi çocuklar? Evet hocam, çok güzeldi.
Uzun kuyruk, bizim karnımız acıktı.
Sizin karnınız mı acıktı? O zaman piknik yapacak bir yer bulalım, sonra da piknik yapalım.
Tamam uzun kuyruk.
Evet, işte piknik yapabileceğimiz yeri bulduk. Hadi şimdi çantanızdaki yiyecekleri çıkarın. Oo, ne güzel yemekler yapmışsınız. Ellerinize sağlık çocuklar. Hadi yiyelim. Durun, önce arkadaşlarımıza veda edelim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bize afiyet olsun.
Umarım bizi etmemişsinizdir. Göreceğiz. Hadi abi devam et.